Hepinize sevgiler arkadaşlar. on sekiz yirmi dört Ocak haftası yengeç ve yükselen yengeç burçları neler bekliyor? Oradan devam edelim istiyorum. E, şimdi hafta geneli arkadaşlar finansal konularla alakalı biraz dalgalı bir haftadayız. Genel olarak söylüyorum bunu. Hemen haftanın başında Jüpiter'le Uranüs arasındaki stresli etkileşim devrede olacak. Jüpiter zaten finansı temsil eden gezegen. Uranüs de finansı temsil eden burç olan Boğa burcunda yer alıyor. İkisi arasındaki stres parasal konularla alakalı biraz dalgalı bir süreçte olduğumuzu aslında ifade ediyor. Şimdi Jüpiter'in yer aldığı Kova burcu sizin adınıza ortaklaşa kazanç alanı. Ha, burası özellikle hani bir ortak işiniz varsa oradan elde ettiğiniz gelirler, miras, nafakayla alakalı olan konular, kredilerle alakalı olan bir takım durumlar veya hani e, miras, nafaka gündemleri varsa veya hani sponsor anlamında danışmanlık verdiğiniz kişilerden elde ettiğiniz gelirler varsa biraz bunları ifade ediyor. Eşinizin veya hani partnerinizin kazançları olarak yorumlanabilir. Jüpiter bu alanda. Uranüs ise sosyal çevre, arkadaşlık ortamları, davet, organizasyon trafiğinizin yer aldığı ve aynı zamanda kariyer kazançlarınızı ifade eden alanın içerisinde. İkisi arasındaki stres arkadaşlar para kayıpları, ani beklenmeyen bir takım e, sarsıcı gelişmeleri gündeme getirebilir. Burada özellikle hani daha önceden ödenmemiş bir takım borçlar varsa veya hani sizin dışınızdaki kişilerden size gelebilecek paralarla ilgili bir takım beklentiler varsa buralarda bir takım kesintileri beraberinde getirebilir. Özellikle sosyal çevreniz veya arkadaşınız olarak gördüğünüz, dostunuz olarak gördüğünüz kişilerle ortak bir takım e, kariyer gündemleriyle ilgili faaliyetler yürütüyorsanız buralarda da bir takım anlaşmazlıklar veya gelir kayıpları durumları söz konusu olabilir. Dikkatli olmakta fayda var. Ertesi günü Salı günü arkadaşlar on dokuz Ocak'a geldiğim zamansa Güneş Kova burcuna geçiş yapıyor ve bir ay bu alanda kalacak. E, Kova burcu işte bu ortaklaşa kazançları ifade eden bir alan. E, Güneşin bu alana geçmesi gerçekten güzel bir gelişme aslına bakarsanız. Çünkü Güneş bizim kişiliğimizi, benliğimizi, karakterimizi, aldığımız kararları, kendimizi nerede ne şekilde göstermek istediğimizi ifade ediyor. Ve tabii ki hani buradaki ortaklaşa kazanç meseleleriyle ilgili olarak da biraz mücadele edeceğinizi, net kararlar alabileceğinizi, kendinizi daha güvenle ortaya koyabileceğinizi aslında ifade ediyor. Dolayısıyla belki o finansal dalgalanma konusunda Güneş'in Kova burcuna geçmesi size fayda sağlayabilir. Çarşamba gününe geldiğim zamansa arkadaşlar Mars ve Uranüs e, Boğa burcunda kavuşum gerçekleştirecekler. İşte kariyer kazançları veya sosyal çevreyle ilgili olan alanınız burası. Mars zaten savaşçı bir gezegen. Ee, Uranüs ani beklenmeyen sarsıcı etkileri ortaya çıkartabiliyor. Dolayısıyla hafta ortalarında özellikle arkadaşlık ortamları, sosyal çevreniz, bir takım anlaşmazlık gündemleri söz konusuysa buralarda agresyon yükselebilir, kavgalar, tartışmalar ortaya çıkabilir. Her iki gezegen de Boğa burcunda olduğu için buradaki kavganın temeli parasal konularla alakalı olabilir arkadaşlar. Kariyer kazançları alanı da aynı zamanda burası. Belki e, işinizden, kariyerinizden beklediğiniz gelirlerle alakalı olarak bir takım stresli haberlerin ortaya çıkması Veya hani işin mahiyetinin veya kariyersel gidişatın değişikliğiyle ilgili bir takım gelişmelerin ortaya çıkması, bunun da biraz canınızı sıkması yönünde bir etki aslında yansıyabilir. Bunun yanı sıra Mars-Uranüs'ün Boğa burcunda kavuşumu genel anlamda hani toprak elementi olduğu için Boğa burcu bir takım sismik faaliyetler, işte ne bileyim erozyon, toprak kayması gibi durumlar veya volkanik aktivitelerde artış yönünde de ortaya çıkabilir aslına bakarsanız. Hafta sonuna geldiğim zamansa Güneş ile Satürn Kova burcunda kavuşum gerçekleştirecekler. İşte burası finansal ortaklaşa kazançları simgeleyen bir alan. Biraz da kriz alanı aslına bakarsanız. Hani krizlerden edinilen deneyimlerle tekrar başlama alanıdır burası. Şimdi Satürn bizim almamız gereken sorumlulukları ifade eden, biraz da engelleyici ve kısıtlayıcı özellikleri olan bir gezegen. Güneşle kavuşumunda kendimizi ifade etmek, kendimizi gösterebilmek veya hani o özgüvenle hani alacağımız kararların arkasında durabilmek konusunda Satürn bizi bazı engeller ve e, kısıtlamalarla sınayabilir, e, bizi e, test edebilir aslında. Hani özgüven kayıplarıdır Güneşle Satürn'ün kavuşması. Biraz kendimizi depresif ve içimize kapanık hissedebiliriz. Sanki bunların üstesinden gelemeyecekmişiz gibi hissedebiliriz. E, ancak tabii ki burada yeni bir yapılanma durumu söz konusu ve hani o finansal kazançlar veya ortaklaşa kazançlar, gelirler veya borçlar neyse o dengeyi oturtabilmekle alakalı etkili uzun vadeli yeni sorumluluklar alarak hayata geçirebileceğimiz bir takım çözüm noktalarını da bize sunacaktır diyebilirim. Hafta kısaca bu şekilde arkadaşlar. Dediğim gibi finansal konularla ilgili özellikle <clears throat> kariyerinizle alakalı konularda veya sizin dışınızdan size gelen paralarla alakalı olan gündemlerde biraz daha böyle temkinli hareket etmenizde fayda varmış gibi duruyor. Umuyorum güzel bir hafta geçirirsiniz sevgili yengeç burçları. Aslan ve yükselen aslan burçlarına geldiğim zamansa hafta genelinde arkadaşlar e, parasal ve finansal konular e, aslında oldukça e, revaçta, hareketli diyelim. E, haftaya giriş yapar yapmaz hani e, Jüpiter ve Uranüs arasındaki stresli etkileşim devrede olacak. E, Jüpiter e, Kova burcunda, Uranüs Boğa burcunda. Şimdi bunu e, beraberce değerlendirdiğimde e, şöyle şeyler karşımıza gelebiliyor arkadaşlar. Jüpiter'in yer aldığı alan sizin adınıza ikili ilişkiler, evlilikleri temsil eden alan. Uranüs Boğa burcunda sizin kariyer alanınızda. Uranüs ani beklenmeyen gelişmeleri ifade ettiği için kariyerinizde meydana gelebilecek bir takım yeni gelişmeler, yeni haberler, e, özellikle evinizde, ikili ilişkilerinizde, evliliğinizle alakalı olan konularda veya belki ticari anlamda ortaklıklarınızda bir takım sarsıntılar, finansal anlamda sıkıntılar gündeme getirebilir. Bu işten ayrılmak, yeni bir kariyer planı yapmak olarak da ortaya çıkabilir. Veya hani sizin istemeseniz de işi, iş değişikliği veya hani kariyerle alakalı bir takım değişiklikleri yapma zorunluluğu olarak da çıkabilir.
Fakat hani hemen ertesinde Salı gününde Güneş Kova burcuna geçiş yapıyor ve bir ay bu alanda kalacak. Güneş bizim kişiliğimizi, benliğimizi, karakterimizi, özgüvenimizi ifade eden gezegen. Nerede ne şekilde kendimizi göstermek istiyoruz bunu ifade ediyor ve Aslan burcunu yöneten gezegendir Güneş arkadaşlar. Sizin ikili ilişkiler ve evlilikler alanınıza, ticari anlamda ortaklıklar alanınıza geçiş yapıyor. Dolayısıyla hani Güneş bu alanda bir ay kalacak. Hani yeni ilişki fırsatları, hayatınızda birisi yoksa belki evlilikle alakalı alınabilecek kararlar veya evlilik yolunda atılabilecek adımları destekleyebilir. Yeni ortaklıkları destekleyebilir arkadaşlar. Güneşin bir ay boyunca bu alanda kalıyor olması hani ilişkilerinize de bir çeki düzen verebileceğiniz süreci ifade ediyor. Çarşamba gününe geldiğim zamansa Mars'la Uranüs Boğa burcunda kavuşum gerçekleştirecek arkadaşlar. Mars zaten savaşçı bir gezegen. Uranüs de ani beklenmeyen sarsıcı gelişmeleri ifade ediyordu hatırlarsanız. E, kariyer alanınızda ikisinin kavuşum yapıyor olması gerçekten hani işiniz ve kariyerinizle alakalı e, bir dönüm noktasında olduğunuzu çok net bir şekilde ifade ediyor. Burada yeni iş fırsatları varsa karşınızda bence değerlendirmenizde fayda var. E, veya mevcut işinizde artık tamam mı devam mı sorusunun cevap bulabileceği bir süreç olacaktır. Belki buradaki ayrılık veya o işten, o kariyerden vazgeçme durumu önünüzde çok çok farklı kapılar açabilir sizin adınıza. Fakat burada finansal dengenizi korumaya çalışmanız oldukça büyük bir önem taşıyacak diyebilirim. Bunun dışında genel anlamda Mars ve Uranüs'ün kavuşum yapıyor olması arkadaşlar, ki bunun Boğa burcu olması toprak elementidir. Hani toprakta da bir takım erozyonel durumları, hani sismik faaliyetleri, volkanik aktivitelerdeki artışı e, gündeme getirebilir, hayata geçirebilir. Dünya üzerinde söylüyorum. Buna karşı da dikkatli olmakta veya temkinli hareket etmekte de fayda olacaktır. Hafta sonuna geldiğim zamansa Güneş'le e, Satürn Kova burcunda kavuşum gerçekleştiriyor arkadaşlar. Şimdi Satürn engelleyen ve kısıtlayan bir gezegen. Aslında e, ekstra sorumluluklar almamız gerektiğini, hayatımızda yeni başlangıçlar yapabilmemiz için neleri tam olarak oturtmamız gerektiğini gösteren bir gezegen ve yaşça tecrübe anlamında bizden deneyimli kişileri ifade ediyor. E, Güneş de Kova burcuna yeni geçiş yaptı. Satürn de zaten Kova burcunda. Yani sizin adınıza ikili ilişkiler, aşk, meşk, evlilik konularında belki yeni kararlar, yeni adımlar, işte kariyerde meydana gelebilecek bir takım değişikliklerle birlikte, hayatınızda var olan kişiyle birlikte belki farklı bir yoldan ilerleme yönünde etkiler, alacağınız yeni sorumluluklarla e, birlikte belki yeni bir ortaklık fırsatı, yeni bir ortaklık imkanı, artık hani e, belki maaşlı çalışan olmaktan çıkıp kendi işinizi yapmakla alakalı bir takım gelişmeler, gündemler yine bu Güneş-Satürn kavuşumuyla birlikte biraz daha fazla vurgu kazanacaktır. Neticede bu bir kavuşum ve iki gezegen güçlerini birleştiriyor arkadaşlar. Biraz özgüven sorunları, biraz depresif bir mod verse de yaşça tecrübe anlamında sizden deneyimli kişilerin tavsiyeleriyle ilerlemekte yine çok büyük fayda sağlayacaktır diyebilirim. Umuyorum güzel bir hafta olur sizler adına da sevgili Aslan burçları.
Başak ve yükselen Başak burçlarına baktığım zaman on sekiz yirmi dört Ocak haftasındayız arkadaşlar. Hafta geneli finansal anlamda biraz çalkantılı bir haftayı işaret ediyor aslına bakarsanız. Hemen hafta başında Jüpiter'le Uranüs arasındaki stresli etkileşim devrede olacak. Jüpiter Kova burcunda arkadaşlar, sizin adınıza bu alan iş yeriniz ve birlikte çalıştığınız kişileri aslında ifade eden bir alan ve Jüpiter finansı, parayı temsil ettiği için iş yerinizden kazandığınız paraları ifade ediyor aslında. Uranüs ise Boğa burcunda, bu alan sizin adınıza daha ziyade hani hukuksal davalar, yüksek öğrenim, yabancılarla alakalı olan konular, medya iletişim, yayıncılık konuları, eğitimle alakalı olan gündemler, akademik kariyerle ilgili olan meseleleri aslında ifade ediyor. Bu alanlarda meydana gelebilecek ani beklenmeyen sarsıcı bir takım gelişmelerin sizin işinize veya parasal anlamda elde ettiğiniz gelirlere negatif yönlü yansıması söz konusu olabilir. Biraz hani o e, finansal anlamda bir dalgalanma durumu söz konusu olabilir. Bu problem sizden kaynaklı olarak değil, belki de hani genel ülke şartları veya hani dünya ekonomisiyle alakalı olan gelişmelerden dolayı bir domino etkisi olarak yansıyabilir gibi düşünebilirsiniz. Fakat hemen ertesi günü e, Salı gününde arkadaşlar Güneş Kova burcuna geçiyor. Güneş bizim kişiliğimizi, benliğimizi, aldığımız kararları, kendimizi nerede ne şekilde göstermek istediğimizi, egolarımızı ifade eden gezegen. E, Dolayısıyla sizin iş ve kariyer alanınıza, birlikte çalıştığınız kişileri ifade eden alanınıza geçiyor olması aslında evet bir takım çalkantılar ve dalgalanmalar olsa bile hani önümüzdeki bir aylık dönemde işiniz ve hani hizmet vermiş olduğunuz konularla ilgili olarak kendinizi daha rahat ve güvende hissedebileceğinizi, özgüvenli olarak kendinizi gösterebileceğinizi aslında ifade ediyor. Bu süre zarfı içerisinde yeni iş fırsatları çıkabilir, belki iş değişiklikleri yapmak durumu söz konusu olabilir veya belki işsizseniz o işi elde edebilmekle alakalı fırsatları da size verecektir diyebilirim. Çarşambaya geldiğim zamansa Mars'la Uranüs Boğa burcunda kavuşum gerçekleştiriyor. Bu biraz sert bir etki arkadaşlar. Çünkü Mars savaşçı bir gezegen Boğa burcunda. Uranüs de ani beklenmeyen sarsıcı, yıkıcı bir takım gelişmeleri ifade ediyor. İkisinin güçlerini birleştirmesi gerçekten işte bu hani yabancılarla bağlantılı konular, medya, iletişim, yayıncılık alanları, yüksek öğrenimle ilgili olan meseleler, hukuksal konulardan bahsediyoruz. Buralarda hani finansal ağırlığı ön planda olacak şekilde bir takım çalkantıları beraberinde getirecektir. Ee, belki hani o yabancılarla bağlantılı bir takım işleriniz, ithalat, ihracat konularınız varsa buralar kesintiye uğrayabilir. Ee, veya eğitim gündemleriniz varsa buralarda hani sizi hayal kırıklığına uğratabilecek bir takım gelişmeler gündeme gelebilir. Bu da sizi hani parasal özellikle konularla alakalı gündeme gelirse biraz e, rahatsız edebilir veya bütçenizi zorlayabilir diyebilirim. Hafta sonuna doğru geldiğim zamansa Güneş'le Satürn Kova burcunda kavuşum gerçekleştiriyor arkadaşlar. İşte iş ve hizmet alanınız, çalıştığınız yeri gösteriyor burası. İkisinin kavuşum Yapıyor olması aslında çok da kötü değil. E, iş yerinizle ilgili, işinizle alakalı ekstra almanız gereken sorumlulukları ifade eder. Yaşça tecrübe anlamında veya işinizde müdür, amir e, pozisyonunda kişilerle birlikte hani yeni bir takım kararlar vermeniz veya ekstra yeni sorumluluklar almanız gündemini ifade eder. Daha istikrarlı, daha uzun vadeli e, ilerleyebileceğiniz bir takım fırsatları da, yeni iş e, belki fırsatlarını da aynı dönemde e, gündeme getirebilir. Fakat hafta genel olarak sarsıcı olduğu için bu kavuşum da sizi biraz depresif, biraz kendinize karşı özgüveninizi e, kaybetmişçesine e, etkileyebilir. E, fakat dediğim gibi hani bir sonraki hafta zaten Aslan Burcu'nda bir dolunay yaşayacağız. E, bu hafta biraz daha hani şartları ve koşulları koruma eğiliminde olmamız gereken, ani beklenmeyen sarsıcı gelişmelere karşı e, paniğe kapılmadan hareket etmemiz gereken bir haftaymış gibi duruyor. Umuyorum güzel bir hafta geçirirsiniz sevgili Başak Burçları.